Merhaba sevgili herkes. Kanalıma hoş geldiniz. Akşam saatlerimizin vazgeçilmez dizisi olan Emanet dizisinin başrol oyuncuları Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'ın yepyeni görüntülerini izlemektesiniz. Dizinin her bölümünde bizi bir hayli heyecanlandıran sevdiğimiz dizi karakterleri olan Seher ve Yaman'ın aşkındaki gelişmeler bizi bir hayli heyecanlandırıyor. Yanı sıra onların aşklarındaki gelişmelerden haberdar olmak istiyoruz. Bakalım bu akşamki yeni bölümde bizleri neler bekliyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer öyleyse beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve diziyle ilgili en son ve güncel haberleri anında öğrenmek istiyorsanız zil tuşuna basmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Bay bay.